Ne gariptir şu dünya diyorum. Dök içini derler, sonra da kendileri kırıp dökerler. Arkandayım diyenler, ulan bir fırsatını buldu mu, kendi elleriyle seni yere sererler. Üzülme diyen üzer, ağlama diyen ağlatır. Ne gariptir ki hayal kurduğun kabusun, umut bağladığın mutsuzluğun, zaferin mağlubiyetin olur, mağlubiyetin. Dünya diyorum ne gariptir. Kıyamam diyenlerle yıkanlar bir, özledim diyenlerle gidenler bir, elini tutanlarla tokatlayanlar bir, ulan seviyorum diyenlerle nefret edenler bir, güldüren ile ağlatan, sevindiren ile üzen, huzur veren huzurunu bozan, yanında olanla karşında olan bir, bir. Dünya diyorum dünya ne gariptir böyle, ne kahpedir. Dost dediğim düşman da olur, tatlı dediğin zehir de olur. Sen helal dersin o gider haram olur. Gerçek bildiğin yalan da olur. Sen melek dersin o şeytan da olur, şeytan da olur. Gariptir dünya garip. Yüreğini açtığın ile ciğerini yakan bir, hayatını adadığın ile seni satan bir, yeminler eden ile sözünü yutan bir, bugünü yaşadığın ile yarını yıkan bir, güvendiğin ile aldatan, ağlatan, sevindiren, hüzünlendiren bir, bir. Dünya işte, dünya adı şanı yalan dünya, kahpe dünya, hain dünya.
Doğru bildiklerin yanlışların, yanlışlarında doğruların olur. Sen nefesin kesilene kadar savaşsan ne olur? Taşıdığın bir can o da bir gün son bulur, son bulur. Aklını olmayanlarla yorma boşuna. Kader dediğin sen ne yaparsan yap, İlla ki yolunu bulur, yolunu bulur. Saygılarımla.
Sağ ol dayı, eyvallah. Varlığın yeter.
Sağ ol, Allah razı olsun.